Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yükseleni ve Ay burcu Başak olan arkadaşlarımız da dahildir tabii ki. Başak Burcu'nun Ekim ayı açılımını yapacağım sizler için. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Yükseleni ve Ay burcu Başak olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Telefon numaramdan, WhatsApp'tan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Bir de Instagram hesabım falimda ne var alt tire arkadaşlar. 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Her 15 günde yapılacak olan çekilişimize dahil oluyorsunuz. Sadece yapmanız gereken YouTube ve Instagram hesabımı takip etmeniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Enerjiniz uyuyorsa takip ederseniz çok mutlu olurum tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Şöyle bir bakalım sevgili Başaklar ne oluyor, ne bitiyor. Evet. Şöyle görebildiğiniz kadar. Evet. Şöyle bir yıldızı gördünüz mü arkadaşlar? Harikasınız. Yani yıldızlar tepenizde patır patır olsun inşallah. Yolunuz aydınlık ve ferahlık yaşayın hayatınızda. Birileri bir kişinin ölümüyle alakalı, bakın vefatından sonra yaşanmış olan sıkıntılardan bahsediyor. Acaba bir miras davası aklıma geldi şimdi. Bir vefattan sonra kişilerin böyle birbirine girmesi, bir münakaşa gibi, şöyle göstereyim, bakın birisi yatıyor ve şurada başındaki kişilerin birbirini yemesi, böyle bir tartışma, bir kaos, kargaşa gibi bir durum var burada. Böyle bir şeye şahit olabilirsiniz. Ve sevgili Başaklar, kalbiniz ikiye bölünmüş. Ne yapacağım, ne edeceğim bilemiyorum abla. Eğer evliyseniz çocuk var. Çocuk benim için çok önemli. Onun psikolojisi önemli. Çocuk için bazı şeyleri tolere etmek istiyorum ama sabrım taştı diyebilirsiniz. Bekarlar, önünüze bir tepside meyveler geliyor. Renkli renkli, hareketli, renkli bir döneme geçiş yapılacağını gösteriyor. Ve burada size verilmiş sözler var. Sözleri gerçekleştirenler, siz sözünüzü gerçekleştiriyorsunuz. Fakat karşınızdaki insanlar sanki sizde kusur varmış gibi ya da hata aramak vardır ya, bazen gözünün üzerinde niye kaş var diye bile bize fırça çekebilirler, tartışabiliriz. Yani böyle durumlar, iftira, yalan, bu tür durumlara uğrayabiliriz. Çamur at, izi kalsın derler ya. Aynı bu şekilde birilerine iyilik yapmış olabilirsiniz ya da söz verdiğiniz şeyi yerine getirmiş olabilirsiniz. Fakat sevgili Başaklar, karşı taraftan size aynı şekilde bir iletişim yok. Yani sıkıntılı bir kişi var karşınızda. Siz de hakkınızı aramak isteyebilirsiniz bazı konularda. Şimdi kolektif bir açılım bu tabii ki. Kendinize göre yorumlayın arkadaşlar. İsminde Ankara'nın A'sı, Kastamonu'nun K'sı, Lüleburgaz'ın L'si ve Zonguldak'ın Z'si var arkadaşlar. İsminde yahut da soy isminde varsa bu kişilerin kesinlikle bir sıkıntının içinde, belki 10 yıldır böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hatta 13 yıl bile olabilir. Burada bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Sıkıntının birdenbire çözüme ulaşması gibi diyebiliriz. Ve isminde Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si, Sivas'ın S'si ve Edirne'nin E'si olan bir kişi hanenize böyle bir birdenbire bir giriş yapabilir. Belki bir iş teklifi olabilir, hayatınıza girişi olabilir, bir ilişkinin başlangıcı olabilir sevgili Başaklar. Ve burada dişleriniz çıkmış. Dişler aileyi temsil eder. Aileye çok önem veriyorsunuz fakat ailevi konularda sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bakın hiç evlenememek de aslında bir sorundur. Bir aile bir sorun gibi. Aile kuramamak, aile olamamak gibi diyebiliriz. Ve burada inşallah sevgili dostlarım ruh eşinizi, ikiz alevinizi bulacaksınız. Mutluluk kapınızı çalacak. Çünkü kapınızın önünde birisi elini kaldırmış kapınızı çalmaya çalışıyor. <coughs> Pardon. Evet. Arkadaşlar ağaç kakan gibi birisi kafanızı didikliyor. Kafanızı şişiren, devamlı eleştiri yapan, devamlı yargılayan, sorgulayan birisi mi var? Atsanız atılmıyor, satsanız satılmıyor. Yakınlarınızdan bir kişi mi bu acaba diye de düşünüyorum. Böyle bir durum yaşıyorsanız eğer öfleyip püflemeye başlayacaksınız ve tepki koyacaksınız burada. Onu gösteriyor. Bir de bir sınav var. Belki mesleki bir sınav olabilir. Kariyerde bir yükselme için bir sınav olabilir. Bu sınavı da inşallah muvaffak olarak sonuca götüreceksiniz. Yanınızda bir at var. At var ve siz yanında duruyorsunuz. İkiniz de birbirinizle yarış eder gibisiniz ama. Arkadaşlar şimdi bir muradınız var. Muradınızı kendi söylemlerinizle kaçırmayın bari. Yaptığınız hatalarla kaçırmayın. Bunu demek istiyor. Siz atla başa baş gidiyorsunuz. Atla yarışıyorsunuz. Şimdi burada bir muradınız var. Muradınızdan bir tık geride kalın ki o muradınızı yakalayabilirsiniz. Siz ondan daha ileriye gidiyorsunuz. Bu ne demek? Söylemlerinizle enerjiyi bozuyorsunuz.
Her şeyin güzelini ve iyisini isteyin arkadaşlar. Bir şeyin hayırlısını ver diye dua edilmez. Hayır kelimesi negatiflik oluşturur. Şimdi bana tepki gösterecek insanlar vardır mutlaka izlerken. Ben bunu söylemiyorum. Kurra Hafız, üniversite hocamız, öğretim görevlimiz bir hocamızdan dinledim ben bunu internette. Hocamız da kıymetli bir insan zaten. Güvendiğimiz bir insan. Orada dinledim. Şimdi durduk yere de söylemiş falan değilim bunu. Ve burada arkadaşlar bir sürü kuzular var. Kuzu, yeni doğmuş kuzular, yeni oluşacak olaylar var. Kapınızın önünde bir sürü kuzu geçiyor arkadaşlar. Sırayla sanki ip gibi dizilmişler, kuzular geçiyor. Evlatlarınızla ilgili kaygılarınız mı var? Evleneni ayrı düşünüyorsunuz. Evlenmeyeni ayrı düşünüyorsunuz. Sağlık problemi yaşayanı ayrı, işsizi ayrı. Şimdi burada çocuklarınıza çok fazla düşkün olduğunuz, çocuklarla alakalı problemlerin çözüleceğini, ayağınıza geleceğini, çözümünün ayağınıza geleceğini, kapınızın önünden geçmeleri de nasipleneceklerini söylüyor bize. İnşallah sevgili Başaklar, eğer bekar iseniz, beni izleyen bir Başaksan, bekarsan nasibin kapınıza gelecek. Nasibiniz güzel. Ve burada iyi yazısı yazılmış arkadaşlar. İyi. İnşallah kötü giden, çirkin giden ya da ay bu insan çok kötü aslında dediğiniz bir insanın bir iyiliği sizi şaşırtabilir. İyiye gidecek, pozitife gidecek durumlar var, olaylar yaşanacak. Lütfen kurduğumuz cümlelere dikkat edelim. Abla hep iyi tarafından bakıyorsun olaya, hep mutluluklar mı olacak diyebilirsiniz. Hayatımızın her döneminde, her yaşımızda arkadaşlar sıkıntılar ve stresler zaten var. Bir şeyi 40 defa derseniz gerçek olur arkadaşlar. Lütfen bu şaka değil, denenmiş bir şey ve söylediğiniz her şey kaderiniz olarak alnınıza yapışıyor zaten. Burada bembeyaz kağıtlar açıyorsunuz, bembeyaz. Birkaç defa hayata yeniden tutunmaya çalışmışsınız. Çalışmamışsınız demiyorum. Başarısız da olmuş olabilirsiniz. Karşınızdaki insanlar doğru insanlar olmayabilir. Çalışma alanınızda belki problem yaşadınız, belki ilişkide, belki evlilikte gibi gibi. Fakat burada olayları kendi içinizde düzene koyacak kadar da zekisiniz ve başarılısınız. Zaten düzen, temizlik burcudur Başak. Çok titiz ve temiz olur, düzenli olur genelde. Ve sıkıntıların gelip geçici olduğunu gösteriyor bize. Şöyle nasıl diyeyim, hani sayılı günler kaldı deriz ya hani. Çünkü burada 1, 2, 3, 4 yazılı arkadaşlar. Sayılı günler kalmış.
Yılı bitiriyoruz. 2022 şöyle bir silkelenme ve toparlanma yılınız oldu. Aile içinde belki söyledikleriniz yanlış anlaşıldı. Belki stres yaptınız. Neden ben söyledim, neden karışıyorum, şunların işine hiç karışmayayım diyebilirsin. Karışmasaydım diyebilirsiniz. Fakat olan oldu, geçen geçti. Şimdi önümüze bakıyoruz. Ve burada asi yazılmış arkadaşlar. Birinin hırçın tavırları, agresif tavırları sizi rahatsız edebilir. Ben bu kadar iyilik yaparken niçin bana bu kadar agresifsin? Bakın bu çocuğunuz da olabilir, partneriniz de olabilir, bir komşu bile olabilir. Yani değer veriyorsunuzdur ama böyle bir asi bir davranışlar var. Belki evlat asi davranıyor. Size karşı böyle bir saygısızlık yapılıyor. Üzülüyorsunuz. Bunların çözüme ulaşacağını, iyiliğin ve dostluğun kazanacağını gösteriyor. Çünkü köpek gelmiş kapınızın önünde yatıyor arkadaşlar. İyilik, dostluk kazanacak. Hayatınızda iyilik ve dostluğa önem veren bir insansınız biliyorum. Beklentileriniz var. Beklentilerinizin kapınızın önüne geleceğini gösteriyor. Ve söylemlerimize dikkat ediyoruz. Kaderimizi belirliyoruz. Özellikle Ekim ayı bazı olayların aktive olması, sonuca gidileceği bir ay olarak gösteriyor. Harfleri verdim, bu isimler varsa eğer isminde kişinin zaten hayatınıza böyle çözümleriyle gelecek, sıkıntınızı, yükünüzü hafifletecek birinin gelişini gösteriyor sevgili Başaklar. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Bakalım tabağınız ne anlatacak bana. Ben de sizlere aktaracağım. Evet, sonrasında da tarot kartlarımızla devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi. Kaşlarınızı düzeltiyorsunuz arkadaşlar. Saygı görmek istiyorum, değer görmek istiyorum diyorsunuz o derece. Yani ilgiden hoşlanan bir insansınız tamam ama saygı farklı bir şey. Ben saygı görmek istiyorum diyorsunuz. Ve sınırlarımı çizdim, dış dünyaya kapattım kendimi, izole ediyorum hayatımı der gibisiniz. Ve burada şöyle söyleyeyim, asker gibi, polis gibi, üniformalı, belki cezaevinde çalışan, belki adliyede çalışan bir kişi var burada. Dışarıdan bir kişi hanenize doğru yönelmiş geliyor arkadaşlar. Hane içine bir giriş ya da evladınız böyle bir işe girebilir. İnşallah güzel devlet kapılarında işleriniz olacak sevgili dostlarım. Bir ağacın dalından meyve koparan iki kişi var arkadaşlar.
Meyveyi paylaşmak, ağaçtaki ürünleri paylaşmaktan bahsediyor aslında görüntü. Biriyle bir ortak işler mi yapacaksınız sevgili Başaklar? Ya da bir şeyleri paylaşmak zorunda mı kalacaksınız? Allah muhafaza, inşallah eşinizi paylaşmayın, eşinizi kaybetmeyin. Çünkü akşama kadar özel açılımlarda bu tür üçüncü kişilerin olaya müdahil olması, yuvanın böyle bir kökten sarsılması, böyle bir şey olmasın inşallah. En zor şeydir herhalde, bilemiyorum o duyguyu ama çok çok zor bir şeydir herhalde. Burada ağacın dalından meyve koparmanız, nasibinizi, kısmetinizi alacaksınız. Biriyle bir şeyleri paylaşabilirsiniz. Bir ortaklık enerjisi olabilir. Ve burada 3 parça halinde ayrılmış bir yük var. Sırayla size doğru gelecek arkadaşlar. Gelecek. Gelecek yazıyor zaten. İnşallah size gelecek olan nasıl diyeyim, para mı diyelim, mal mı diyelim, mülk mü diyelim, duygular mı diyelim. Gidenler geri geliyor arkadaşlar. Sevgili Başaklar, sizden gidenler tıpış tıpış böyle önlerine baka baka gelecekler. Tekrar bir kavuşum yaşanabilir. Enerjiniz güzel. Ekim ayı içerisinde yaşanacak, aktive olacak olaylar var. Birdenbire bir değişim yaşayacaksınız hayatınızda. Duygulara küstüm, ben her şeyi bırakıyorum, gidiyorum, hep yakınlarımdan zarar gördüm diyebilirsiniz. Ve burada yarım kalan eğitimleriniz olabilir ya da bir sınav gibi bir şeye girebilirsiniz. Ve kaygılanmayı bırakın, konuya odaklanın. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek başarı sizde var. Biraz öfke kontrolünüzü şöyle bir sıkı tutun bakalım. Ayakları üzerine sağlam basan biri hayatınıza girebilir. Ya da siz yaptığınız hataları bir daha yapmamak üzere yemin edip parayla ilgili işlerinizle, görevinizle alakalı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Muradınıza ereceksiniz. Para, para, para. Hep para çıkıyor arkadaşlar. Ne bu böyle? Ektiğiniz fidanların ya da yaptığınız birikimler değerlenebilir. Ya da bir girişimde bulundunuz, bir işe girdiniz, canınız sıkılıyor bu konuyla alakalı. Merak etmeyin, İnşallah muvaffak olacaksınız. Çünkü burada level atlıyor diyor sizin için kartımız. O kral ya da kraliçe tacını giyeceksiniz. Dikkat çekmeyi seviyorsunuz. Ben öyle bir dönüş yaparım ki sahneye muhteşem son noktayı ben koyarım diyorsunuz. Ve ben seçilmem, seçerim diyorsunuz. Yaprak dökümü gibi hayatınızdan insanları çıkarıyor olabilirsiniz. Körelen duygularınız olabilir. Ben artık kimseyi hayatımın yakınından geçmelerini istemiyorum. Nefret ediyorum her şeyden diyebilirsiniz. Fakat burada duygularınız yeşeriyor inşallah sevgili Başaklar. Birileri tarafından hep eleştiriliyor, yorum mu yapılıyor acaba?
Keskin acı sözler söylenmiş olabilir. Çünkü siz o kadar bir buz gibi bakıyorsunuz ki bakmıyorsunuz bile hatta. Kişilere karşı soğuk bir tavır içindesiniz. Ben ilişkiyi bitirirsem bitiririm diyorsunuz. Etrafınız şeytanlarla dolu, mecazi anlamda söylüyorum. Belki ilişkinizde, evliliğinizde kara kedi gibi ya da şeytanlar girdi araya. Birileri bozmaya çalışıyor yuvanızı, düzeninizi. Şöyle bir toparlanmak isteyebilirsiniz. Başarmaya çalışabilirsiniz. Burada ilişkide bir kopukluk, kaos, kargaşa, kriz, ayrılık, iflas, böyle bir durum mu yaşadınız? Ve burada çok değer verdim abla. Verdiğim değerin karşılığını göremedim diyorsunuz. Duygusal anlamda bir çöküş yaşadım. Hep dengede duran ben, hep iletişimi kuran ben, melek gibi, Pollyanna gibi hareket eden ben nereye kadar diyorsunuz. Ve bitti. Bir bitişin sonunda tekrar bir başlangıç var arkadaşlar. Hayatınıza girecek birinden bahsediyor. Bitişler yaşamış olabilirsiniz. Fakat burada aşık olmak, sevgiyi bulmak istiyorum diyorsunuz. Ve burada bir baba egomonyasında mı yetiştiniz? Babanız kuralcı, sert ya da bir erkek kardeş ya da bir eş çok mu kuralcı? Bu sizi geriyor, üzüyor mu? Böyle bir sorun mu var şu anda? 10 yıldır abla aynı kaderi yaşıyorum. Kaderimin tam böyle içine ettiler denir ya, çok af buyurun. Böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Devamlı aynı döngü, aynı sıkıntılar, aynı problemler. Ve burada sevgili dostlarım, dünyanın sanki bütün yükünü sırtınızda taşıyorsunuz. Bırakın gevşek, bırakın bazı şeyleri. Hep böyle düzenli olmak, temiz olmak, beğenilmek, kesinlikle hep başarılı olmak, böyle şeylere takılmayın. Ve burada kader çarkınız değişiyor. Kaderinizle hep birileri oynamış, artık kendiniz çalıp kendiniz oynayacaksınız. Ve burada da oynuyorsunuz zaten. Bir hamilelik haberi alabilirsiniz, bir doğum haberi alabilirsiniz, bir mezuniyet haberi alabilirsiniz. Belki bir mahkemenin sonucu gelecek, harika, kutlama yapıyorsunuz. Burada bir kutlama yapılıyor sevgili dostlarım. Ve ondan sonrasında da diyorsunuz ki ben yeni işlere artık soyunabilirim. Olay bitti, tamamlandı. Yıldızlar tepenizde patır patır, sizde çölü bile yeşertecek bir güç ve irade var arkadaşlar. Birileri benim enerjimi sömürmese abla ben zaten her şeyi başaracağım diyorsunuz. Yanınızdakilerin negatif söylemleri ya da kıskançlıkları sizi dibe çekmeye çalışmış olabilir. Eşinizi maskeli birisi girip, mecazi anlamda söylüyorum, bir belki beni izleyen bey, belki bayan fark etmez. Eşinizi belki birileri Ayartmaya çalışıyor olabilir. Duygularını oynamaya çalışabilir. Altınınız, paranız, duygularınız böyle bir sarsıntıya uğrayabilirsiniz. Çok dikkatli olun hayatınıza girip çıkan insanlara arkadaşlar. Ve burada yenilenme. Siz bir yenilenme dönemindesiniz. Deri değiştirmek gibi diyelim. Gözden geçirmeniz gereken ve yeniden değerlendirmeniz gereken, gerçekleri görmeniz gereken bir durumdasınız. Bildiğiniz halde bazı şeyleri bilmiyormuş gibi yapmayın lütfen. Ve neye odaklandınız, ne istiyorsunuz? Önce siz onu bir belirleyin, hedefleri belirleyin. Ve arkasından görmediğiniz ay babayı temsil eder. Aileyi de temsil ediyor bu şimdi. Aileyle alakalı görünürün arkasındaki olaylar var. Yani sizin görmediğiniz farklı olaylardan bahsediyor. İleri gitmenizi engelleyecek bazı problemler ve korkularınız var. Şimdi bu korkuları atlatmak, şöyle bir yenilenmek lazım çünkü tevafuk oldu gerçekten. Bunun çıkması, bu kartın çıkması, dünyanızı değiştireceksiniz. Farklı bir şehre gitmek istiyorum ben. Engelleyebilirler. Hayır, ben yapamıyorum burada. Ya da başka bir ülkeye gitmek isteyebilirsiniz. Siz ne yaparsanız yapın iyi bir iş çıkarırsınız. Burada mutlu olacağınız, neşeli olacağınız bir iş istiyorsunuz. Bir aydınlanma. Bu bir evlilik de olabilir. Aydınlanabilirsiniz. Ya tamam, ben de hatalar yapmışım. Kabul etmeliyim. Azıcık ben de biraz geçinmeye çalışayım. Ya da bu işte ben de hatalıydım. Canım benim de hatalarım oldu diyebilirsiniz. Bu çok kötü bir şey değil. Herkesin yaptığı bir olay. Hata herkeste olabilir. Ve burada su enerjisi var. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye alabilirsiniz. Deneyimli biriyle konuşabilirsiniz. Yaşça büyük olmak, eğitimli olmak demek değildir yani deneyim. Deneyimli, yaşamıştır, görmüştür, gezmiştir, saygı duyulan bir kişidir, kültürlüdür. Böyle bir kişiden yardım alabilirsiniz. Kalbinizi ve zihninizi etrafındakileri açın. İçinizden düşünmeyin Başaklar. İçinizden düşünüyorsunuz. Her şeyi içinizden düşünüyorsunuz. Şöyle bir kendinizi serbest bırakın bakalım. Ve burada ilginç yeni fırsatlar önünüze patır patır gelecek. Kariyerde bir ilerleme yaşayacaksınız. Hayatınızı değiştirmek istiyorum diyorsunuz. Bir tarafınız bahar bayramı yaşıyor, bir tarafınız boran karı yaşıyor. O kadar çabuk enerjiniz düşüyor ki gittiğiniz ortama göre mi hareket ediyorsunuz? Uymak zorunda değilsiniz arkadaşlar herkese. Uyum sağlamak zorunda değilsiniz. Fikirleriniz, zikirleriniz olmalı. Zor bir durumun sonuna geldiniz artık. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini umun.
Bir bağımlılıktan kurtulabilirsiniz. Siz birilerine bağımlı yaşamayı sevmezsiniz. Kimsenin eline bakmayı sevmezsiniz. Ayaklarınızın üzerinde durmayı deneyin bakalım. Ve burada hayalleriniz var. Hayallerim, abla hep hayallerim suya düştü, gerçekleştiremedim. Bir şeyler sebep oldu diyebilirsiniz. İnançlarınızda bir sıçrama yaşayacaksınız. Hayallerinizi takip edin lütfen. Beklenmedik fırsatlar elinize geçecek. Beklenmedik fırsatlar. Ne mutlu o fırsatlar gelsin ve kucaklayın. Şöyle bir tutun elinden. Sevgili dostlarım, kanalımı beğenip abone olur, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Nokta dahi mesaj atarsanız benim için çok kıymetli. Hepsini okuyorum. Okuduğumu, gördüğümü de zaten siz fark ediyorsunuz tabii ki. Özel açılımlar için WhatsApp'tan randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Randevulu çalışıyorum. Sakın telefon açmayın. WhatsApp'tan mesaj atın, ben size dönüş yapacağım. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.